Ve yayındayız. Maksat Kripto programı başlıyor. Ben WOFDEX Araştırma Direktörü Helin Çelik. Bugün 19 Ocak 2023 hafta sonuna yaklaşıyoruz. Kripto para piyasası pozitif bir giriş yapmıştı haftaya. Ağırlıklı olarak yukarı yönlü hareketliliğin ardından ufak bir yatay eksende fiyatlamayı gösterdi bize. Yatırımcı ABD kanadından gelecek olan verilere odaklanmıştı. Dün yani çarşamba günü hem perakende satışlar hem de üfe verilerini takip ettik. İkisi de beklentinin altında açıklandı. Üfe'nin beklentinin altında gelmesi üretici enflasyonunda bir gevşeme olduğunu bize gösterdi ve bu Fed'in önemsediği verilerden bir tanesiydi. Diğeri de TÜFE'ydi biliyorsunuz. Hem tüketici hem de üretici enflasyonunun düşmeye başlaması piyasadaki risk iştahını yükseltti ve hem endeksler hem de kripto para birimleri yukarı yönlü hareketlilik gösterdi. Diğer taraftan perakende satışlara bakıyoruz. Neden perakende satışlar bu kadar önemliydi diyecek olursak bu da hane halkının alış yapma isteğinin zayıfladığını bize gösteriyor. Hane halkı alım yapmazsa eğer piyasada bir durgunluk işareti olabilir. Bu resesyonun da bir belirtisi olarak algılanabilir ve Fed'in faiz artırımı konusunda elini zayıflatabilecek bir durum. Çünkü bu kadar resesyon riskine rağmen faiz artırımlarına, sıkı para politikasına agresif bir şekilde devam ederse beklendiğinden daha fazla durgunluk, işsizlik yaratmış olacak ve insanlar tabii ki doğal olarak bıçak kemiğe dayandı modunda ilerlemiş olacak. Yani Fed'in elinin bu şekilde kısıtlanıyor olması piyasada pozitif fiyatlandı. Beklenti dahilindeydi. O yüzden çok aşırı bir pik yapmadı. Haber fiyatlamasından sonra kısmi kar realizasyonları yapılıyordu. Diğer taraftan tabii bu yukarı yönlü hareketlilik özellikle Bitcoin doların 21.500'ün üzerine test etmesi ki bizim seviyelerimiz arasında bulunuyor. Günlük bültenlerimizi takip ediyorsanız oradan sıklıkla bilgilendirme yapmaya çalışmıştık ve haftalık bültenimizde de pazartesi günü yayınlıyoruz bunu da açıkça belirtmiştik oluşabilecek senaryoları. Peki yukarı yönlü hareketlilik görüldü. Veri açıklandı. İlk anda olumlu tepki verdi. Bu olumlu tepkiyle birlikte piyasada neler değişti? Bir korku ve açgözlülük endeksine bakacak olursak 9 aydan sonra zaten yatırımcı korku kanadından çıkmıştı. Risk iştahı yüksekti. Öbür taraftan yine inceleyecek olursak Bitcoin odaklı firmaların ve madencilik firmalarının hisse değerleri artmaya devam etti. Ocak ayından itibaren zaten görülen yukarı yönlü hareketlilik beklenti dahilinde oluşan piyasada özellikle ABD kanadındaki hisselerin iyimserliği, kriptoların yükselmesi zaten bu şirketlerin hisse değerlerini yükseltmişti. Veriyle birlikte biraz daha değer kazanmış oldu. Ancak veri sonrasında yine Amerika'dan gelen Bitcoin planını açıklayacağız haberleri ne yazık ki buradaki panik satışlarını da tetiklemiş oldu. Ancak teknik göstergelere, teknik verilere baktığımız zaman yine zaten aşırı alım bölgesindeki fiyatlamaların hakim olduğunu gözlemlemiştik. Aşırı alım bölgesini nasıl yorumluyoruz biz? Çok fazla bir enstrüman alındığı zaman RSI'ye bakıyoruz ve aşırı alımdaysa bu artık yavaş yavaş bize sat sinyalini vermeye başlıyor. Diğer taraftan aşırı satım bölgesinde olduğu zaman da aşırı satışa maruz kalmış bir ürün oluyor karşımızda ve dipten toparlama durumu meydana gelebiliyor. O yüzden bu verileri böyle kritik zamanlarda çok fazla yükseliş meydana geldiğinde ya da çok sert düşüşler yaşandığında takip etmekte yarar var. Nitekim zaten kritik direnç bölgelerine ulaşmış kripto para birimlerinde aşırı alım bölgelerinde olması ve panik satışını tetikleyebilecek haber akışlarının gelmesi bölgelerden gevşemelere neden oldu. Dönüyorum buna, zaten korku ve açgözlülük endeksine grafik olarak da bakacağız birazdan. Haber akışlarını şöyle bir toparlayalım. Bu hafta neler olduğuna bakalım. Biliyorsunuz 2022 yılında sert regülasyonlar gelmişti. Özellikle global borsaların çöküşünden sonra 2023'e baktığımızda bunun biraz daha ılımlı versiyonlarını biz görmeye başladık ve bu sefer regülasyonların yanında dijital para çalışmalarının hız kesmeden devam ettiğini gördük. Hatta öyle ki Orta Doğu ve Kafkaslar bölgesinde ortak bir dijital para fikrinin ortaya çıkabileceği konuşulmaya başlandı. İran ve Rusya bu konuda çalışmalara başlayacak muhtemelen. Biz bunu daha önce TRT'de yaptığımız yayında da bu arada dile getirmiştik. Olabilir ama bununla alakalı bir haber yok, gidişat onu gösteriyor diye belirtmiştik. Geçmiş yayınlarımızdan da bakabilirsiniz. Nitekim aslında piyasayı doğru okuduğumuzda ve ülkeler arası ilişkiye biraz vakıf olduğumuzda senaryo aslında çok açık. Kafkaslar ve Orta Doğu kendi arasında ticari birliklerini de korumak adına illaki ödemelerde de kolaylık olması açısından bir dijital paraya entegre olacak. Bunun her iki tarafta da geçerli olabilmesi gerekiyor. Ortak bir dijital para fikri buradan doğuyor açıkçası. Avrupa'ya baktığımız zaman Avrupa Maliye Bakanlarının dijital euro üzerinde çok fazla mesai harcamaya başladığını gözlemliyoruz. Bu hafta içerisinde oradan gelen haberleri de sıklıkla takip ettik. Kendi zirveleri, kendi aralarında kurdukları komitelerde dijital euro fikri gitgide yayılacaktır ve bunu doğru bir zemine oturtacaklardır ve böyle bir fikir bütün Avrupa Birliği'ne bağlı olan ülkeleri kapsayacaktır. Yine kendi aralarındaki ticaretler, transferler, operasyonel işlemler için kolaylık olacaktır. ABD'nin kafası karışık ilerlemeye devam ediyor. Evet, dijital dolar fikri hala masada ama diğer taraftan kriptoları strese sokabilecek bütün her şeyi deniyorlar açıkçası.
Yine baktığımız zaman Tayland Merkez Bankası'nın sanal bankalarla çalışacağı konuşuluyor ve bu sanal banka birlikleri, sanal bankalar 2025 yılı içerisinde oturtulacak, planlama en azından bu yönde. Diğer haberlere bakıyorum. Ethereum'dan güzel bir haber var. Doğrulayıcı sayısı gün geçtikçe artıyor. Bu arada hafta içerisinde dominans oranında ciddi bir ivme olmuştu ama bugün baktığımız zaman majör kripto para birimi Bitcoin'in diğer tüm kripto para birimlerine karşı pazar payını biraz yükselttiğine şahit olduk ve arkasından zaten ufak ufak satış baskısı gelmeye başladı. Diğer taraftan Metaverse ile alakalı bir durum var. Davos liderleri Metaverse'de buluşabilir. Bununla alakalı çalışma başlatılıyor. Metaverse coinlerinin de yine patent başvurularından kontrol ettiğimiz kadarıyla ve 2022 yılı içerisinde yapılan aksiyonlara şirket bazlı, ülke bazlı bakacak olursak toparlanma evresinde Metaverse coinlerinin de güzel prim yapacağını düşünüyoruz. Haber akışları genel anlamda bu yöndeydi. Ülkeler bazından gelen haberler hem stable coin açıklamaları hem kendi planlarını açıklamaları öne çıkardı açıkçası kripto para piyasasını global ölçekte. Diğer taraftan geri çekilme sürecinde etkili olabilecek donelere bir bakalım. Zincir verileri bize ne söylüyor? Bu kritik dirençlerdeki dönüş devam eder mi? Hangi desteklere kadar bekleyelim? Nereler alım bölgesi olabilir? Biraz ona bakalım. Korku ve açgözlülük endeksi grafiğine dönüyorum. Burada son 9 ayın en yüksek seviyesine ulaştığını söylemiştim. Ağırlıklı olarak ayın 15'inden itibaren dalgalı bir seyre büründü. Ama tepede 52 seviyesine test etmiş oldu. Yani korkudan çıkış yaşandı. Şu an itibariyle 45 seviyelerinde geziyor. Şöyle baremde de görürsek 50'yi geçmemiz buradaki hem alışları artıracaktır. Ama geçtik de oldu da biraz daha fazla ilerledi bu alışlar diyelim. O zaman da yavaş yavaş artık satma zamanı geldi diyeceğiz. Ama o zaman bu zaman değil. Evet, biraz gerileme var. Destek takip etmemiz gereken destek seviyeleri var. O destek seviyelerinin kırılımında tekrar korkuya dönebilir. Ama piyasanın genel gidişatına bakacak olursak Fed'in eli bu kadar kısıtlanmışken biz makro verileri takip etmeyi sürdürerek ülke bazlı açıklanacak olan kripto para haberlerini yakından izleyelim. Panik satışlarına neden olabilecek herhangi bir haber akışında dikkatli olalım. Bazı desteklere kadar bekleyebiliriz. Onları da teknik bölümümüzde söyleyeceğiz. Onları kırarsa evet kısmi realizasyon yoluna gidilebilir ama her satış baskısında komple paniğe kapılmamak lazım şu an itibariyle. Bir de global borsaların durumlarını da göz önünde bulunduralım her zaman. Çünkü ufak tefek kapanma haberleri gelmeye devam ediyor. Ülke bazlı faaliyetler durduruluyor. Ancak bu genel bir ekonomik sıkıntıdan da kaynaklanıyor. O yüzden bunun daha özel tarafta hani iflas boyutuna ulaşacağını hissettiğimiz anda daha farklı bir aksiyon alabiliriz. Ama orada da şu an itibariyle ciddi bir durum gözükmüyor.
Evet, Bitcoin Exchange Reserve'lere bakacağız. Tüm borsalardaki Bitcoin rezervine bakacak olursak 15'inden itibaren Fear and Greed Index'in düşmeye başladığı tarihe örtüşüyor. Bu arada 15'inden itibaren borsa rezervlerinin aslında düştüğünü bize gösteriyor. Dip seviye yaptı. Şu an biraz artıyor. Bu da 18'i yani dün açıklanan veri sonrası ve ABD kanadından gelen haberler sonrası borsalara tekrar coin aktarılmaya başlamış ki zaten biz bunun satış baskısını piyasada görüyoruz. Yatırımcı ne yapıyor? Elinde tuttu, bekletti. Belli direnç bölgelerinde ağırlıklı olarak 20.689'dan itibaren borsalara, yani test etti, geri çekilme evresinden itibaren borsalara tekrar coinlerini aktarmaya başladı, ne olur ne olmaz diye ve bu da zaten satışla sonuçlandı. Şu an borsalardaki rezerv artmaya devam ediyor. Biraz daha bu artış devam ederse satış baskısının bir müddet daha sürebileceğini söyleyebiliriz. Miner'lara bakıyoruz. Miner'ların yani madencilerin rezervlerinin artması iyi bir şey. Çünkü ne yapıyor? Kazıyor, stok yapıyor, kazıyor, stok yapıyor. Rezervler düşüyorsa ne oluyor? Stok yaptığı coinleri elden çıkarıyor. Ya borsaya gönderiyor, eritiyor bir şekilde, borcunu kapatıyor, başka bir şey yapıyor. Ciddi bir darboğazdan çıkma evresine gelmişti. Biraz yüzleri güldü. Yine bu da 20.690 seviyelerinde bu rezervlerin düşme olayı, satış yapma olayları derinleşmiş. Ama nerede başlamışlar satmaya? İlk etapta yükseliş sırasında 18.850 seviyelerinde bir miktar satmışlar. 19.900'e kadar beklemişler. O arada bir yataylık söz konusu. 19.900'lerden yani 21.000'lerden itibaren satmaya başladılar. Diğer yüklü kademe içinde ne zaman beklediler? 20.957'yi tekrar görmüş. 21.189. Yani buradan biz neyi çıkartabiliriz? Madencilerin alış satış yaptığı yer bizim doğalında ara destek direnç bölgelerimizi oluşturabilir. Yani madenci şuna bakıyor. Yükseldi. Nereye kadar yükseldi? Evet, 19.000'e gidiyor. Burası kritik, bir miktar satayım. 19.000'i geçti, bekleyeyim. 20.000'e doğru gidiyor. 19.930'lar, bir miktar buradan satayım. Çok güzel, 21.000'e gitti. 21.000, 21.200 bandı, burayı kıramadı. Veri geldi, haberler kritik, sat. Mantık bu şekilde işliyor. Dolayısıyla biz rezervlerin hala düşmeye devam ettiğini gözlemliyoruz. Madenci rezervi de artarsa o zaman piyasada bir miktar toparlanma gelebilir diyebiliriz. Özet verilere bakacak olursak sabah saatlerinde taker buy sell ratio oranları satıcı ağırlıklıydı. Yani daha doğrusu orana bakacak olursak Daha ziyade satıcılı geçen bir seyrin sonrasında dahi alış iştahının yüksek olduğunu biz görüyorduk. 0.44 şu an itibariyle buy oranı, 0.55 sell oranı, yani ratio 1'in üzerinden hesaplanıyor. Buna göre dağılıma baktığımız zaman şu an itibariyle market içerisinde satış ağırlıklı emir giren trader sayısı yükselişe geçti. Lig oranına baktığımız zaman lig oranında da hali hazırda long pozisyon yatırımcılarının daha fazla pozisyonun tasfiye olduğunu söylememiz gerekir. Bu da dünkü düşüşün ardından aslında normal gelebilecek bir zincir verisi. Volatiliteye baktığımız zaman yüksek volatilite dünden sonra yine bizi beklemiş oluyor. Çünkü yatay eksende hareket, veri açıklanması, kötü, arkasından kötü bir haber gelecek düşüncesi, sert satışın yaşanması ve oynaklığın yükselmesi şeklinde zincir verisi de en azından bu durumu destekliyor. Şu an itibariyle özetliyorum. Satış ağırlıklı pozisyonlar yükselişte, funding rate'ler hala ağırlıklı olarak long pozisyon yatırımcılarının dominant olduğunu söylüyor ama taker buy sell ratio negatife döndükten sonra funding rate daha sonra reaksiyon alıyor. Biz burayı, şu iki veriyi o yüzden takip etmeye devam edelim. Hemen teknik bölümümüze geçiyoruz. Bitcoin nereden tepki aldı? 21.562 benim grafiğimde gözüken seviye. Biraz daha yukarıları test etti. 21.600'leri gördü bazı borsalarda. Benim çizdiğim direnç seviyesinden şöyle biraz daha açacak olursam tam olarak dönüş aldığını gözlemliyoruz. Aşağıda gevşediği bölge açıkçası 20.500 seviyeleri. Bunu bir önceki videomuzda 20.500'ün üzerinde tutunabilirse devam şeklinde vermiştik. Nitekim bültenlerimizden de bunu takip edebilirsiniz. Şu an itibariyle 20.870-75 bandını yukarı yönlü test ederek bir miktar geri çekildi. Açıkçası 21.000'in üzerinde kalması bizim için kritik olarak görülebilir. 21.000, 21.500 bir önceki zirveyi geçebilirse eğer direkt olarak 23.500'e kadar yükseliş almak için payı olduğunu söyleyebilirim Bitcoin dolar paritesinin. Makro verilere baktığımız zaman çok negatif bir şey yok. Aslında yükselişin desteklenebileceği bir boyuttayız. Sadece kar realizasyonlarıyla tetiklenen yatırımcının hassasiyeti doğrultusunda gelişen bir takım satış baskısı diyebileceğimiz bir durum var. Çünkü yatırımcı 2022'yi çok kötü geçirdi ve yükselişin ardından karını alıp çıkmak istiyor. Diğer taraftan da profit realizasyonlarının arttığını biz gözlemliyoruz. Yani yatırımcı kar almaya istekli durumda şu an itibariyle. O yüzden biz Bitcoin dolar paritesinde 20.800 seviyesinin üzerinde tutunalım ama bir önceki zirvesinin yükselişin devamlılığı için takip etmemiz lazım. 21.500'ü kırarsa pozisyonlarımızı 23.500'e kadar değerlendirebiliriz. Aşağıda 20.000'i kırarsa, yani kabaca pay bırakarak söylüyorum, 20.000'in altına sarkarsa 19.500 ve 18.880 seviyesi test edilebilir. Dikkat diyoruz. Ethereum'a bakalım. Kanaldan çıkış yapmıştı. Biz yaklaşık olarak 1200 seviyelerinden beri en azından ilk etapta 1340'ı deneyeceğini, çünkü kanalın direnci olduğunu söylemiştik. Burada bekleyecektik. Kanalı kırdığı zaman pozisyonu tutup dirençlerde satacaktık. 1600 seviyesine kadar yükseldi. Geri çekildiği bölge 1500'ler. 1500'de kalıcı olmalı. Çünkü kalıcı olamazsa tekrar 20 günlük hareketli ortalama bölgesini ilk etapta deneyecektir. Bunun için 1400 ve 1340 seviyeleri, bu bant aralığı gündeme gelebilir. 1500'ün üzerinde kalabilirse tekrar 1600'ü zorlar. Ama bu sefer zorladığı evrede 1600'ü kıramazsa yeniden geri çekilecektir. Elimizde eğer Ethereum varsa günlük grafikte bakıyorum. Kanaldan ayrışması pozitif, makro veriler pozitif, Ethereum doğrulayıcı sayısı artıyor pozitif. Biraz pazar payı küçüldü bu satış baskısıyla birlikte. Buradan çıkan fonlar biraz Bitcoin'e kaydı, biraz Tether'e kaydı. Onu söylemekte fayda var. Öbür taraftan 1600'ü kırarsa buradaki toparlanmada fon girişi de hız kesmeden devam edecektir. İlk etapta nereye kadar? 1680, sonrasında 1700 1800 bandına yerleşebilir. Nitekim kanal hedefi de aslında 1700-1800 bandını gösteriyor. Sadece koşullar olgunlaştı mı ondan emin olmamız lazım. Şu an bekleme evresindeyiz. 1500'ü kırarsa kısmi realizasyon düşünülebilir. Matic için biri tekrar zorlayacak demiştik. 1.05'i falan test etti. Zaten daha önce denediği bir bölgeden geri çekildi. Yani Ağustos 2022'de test ettiği bölgeyi kıramadı ve burada satış baskısıyla karşılaştı. Halihazırda bu satışlar bir miktar derinleşmiş durumda. Matic için 1'in üzerinde kalması, evet tekrar 1.15, 1.20, 1.30 bandını zorlaması demek anlamına gelebilir ama 1'in üzerinde kalıcı bir fiyatlama olmazsa bu seferki gibi o zaman sert bir baskıyla karşılaşabilir. 0.90'ları takip edeceğiz. 0.90, 0.87 şu bant aralığı aynı zamanda hareketli ortalamaların denk geldiği bir bölge. Bir pozitif haber, 50 günlük hareketli ortalama yüzü daha yeni kırdı aşağıdan yukarıya. Bir toparlanma gelirse ve bu keskinleşirse yükseliş devam edebilir. Sarmal olup tersine dönerse düşüş sürecektir. O yüzden burayı dikkatle takip etmemiz lazım. Çünkü satış hacimleri gerçekten yüksek derecede geliyor. İlk desteğimiz 0.90, sonrası 0.87. Bu band önemli, belirleyici. Üzerinde kalırsa tekrar zorlayacaktır ama kalamazsa düşüş sürebilir. Destek direnç seviyelerimize zaten buradan gördüğünüz gibi saydık. Bunları takip ederek pozisyonlarımızı değerlendirmeye alabilir. Sizin de farklı bir kripto para biriminden bir sorunuz olursa videomuzun altına yorum halinde yazabilirsiniz bu arada.
Yavaş yavaş programın sonuna geldik. Vaktinizi bize ayırdığınız için teşekkür ediyoruz. Görüşlerinizi, önerilerinizi yazabilirsiniz. Bunun dışında videolarımızı beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın diyelim. Kaçak izleyici olmayalım.